Kanını yerde bırakmadın yavrum.
Şehit omza. Ön adım marş. Tut alın. Şehit indir. Şehit yerine.
Gurur duyuyorum yavrum senden. Gurur duyuyorum yavrum. Yavrum gururlanıyorum yavrum.
Bayrak yakışmış.
Beni dimdik tuttun yavrum.
Bayrak yakışmış benim kardeşime. Selam ver abi.
Sen benim,
Ona selam ver abi.
benim yavrum, güzel yavrum.
Ya Rabbel Alemin. Geride bırakmış olduğu bu ailesine sabırlar ihsan eyle. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü tehlikeden mahfuz ve muhafaza eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, Şehit Mustafa kardeşimize rahmet eyle. Mekanını cennet eyle. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle. Acılı ailesine, aziz milletimize sabrı cemil nasip eyle.